Mikrodalga fırınımın içindeki yağları nasıl temizlediğimi daha önce de göstermiştim. Bakın içi bu şekilde harika olmuş. Her tarafı yağ içinde. Bazı etler patlayabiliyor, ondan her yeri yağ içinde kalabiliyor. Markası hiç önemli değil. Maden suyu gerekiyor. Gazlı içecek değil, bakın maden suyu. Kaynama payını düşünüp o şekilde maden suyunu ısıya dayanıklı bir cam kasenin içine koyabilirsiniz. Bu bendeki borcam. Maksimum seviyeye getiriyorum. iki dakika veriyorum. Çok yağlılık varsa iki dakika çalıştırdıktan sonra, biraz bekledikten sonra, yani beş on dakika bekledikten sonra eğer bakarsanız yağlarda yumuşama yoksa tekrar bir iki dakika verebilirsiniz. Ama içindeki cam kaseye dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bakın kaynıyor. Kaynadığı zaman böyle içi buhar buhar gidiyor. O her yerine işliyor bu maden suyu. İsteyen istediği şekilde yapabilir. Bana sorulduğu için ben bunu göstermiştim sizlere. Bakın kapağını hemen açmadım. iki üç dakika beklettim. Bu arada sıcak kase, dikkat edin. Maden suyunun içindeki o karbonatı vesaire her bir şeyi görebiliyorsunuz. Bunları isterseniz yıkayabilirsiniz. Ben size göstermek için böyle hemen elimdeki bezle siliyorum. Bez de ılık suyla yıkanmış normal bir bez. Camını falan silmeniz, işlemi yapmanız toplam beş dakikanızı bile almıyor. Bakın böyle kolayca yağlar yumuşamış oluyor. Sizi hiç uğraştırmayacak bir mikrodalga temizliği oluyor. Yani dediğim gibi isteyen yapabilir, istemeyen yapmayabilir. Sadece dikkatli olmanızda fayda var her zaman dediğim gibi. Sonuç, bakın her yerindeki yağlar bu şekilde kolayca temizlenebiliyor. Kötü kokudan da varsa eser kalmıyor.